Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar cümleten. Ekranda da gördüğünüz gibi Granny Türk videosu karşınızda arkadaşlar. Evet, bunu da yaptılar şu anda. Bunu yapan arkadaş ee, Games Türk yapımcılarından, ee, yani arkadaşımdır nedir o mevzuyu tam bilmiyorum ben. Yani Games Türkiye diye yapmışlar bu videoyu. Bu oyunu videoyu demişim. Biz Easy modda oynayacağız şimdilik. Başlayalım öyleyse. Arkadaşlar aşağı linkini koyacağım. Siz eğer e, link açılmazsa onu kopyalayın, Google'a yapıştırın, zaten sizi siteye atacak. En üsttekini indirin. Ben de en üsttekini indirdim. Hem e, bilgisayar olanı var hem telefon olanı var.
Ben sana bu sana söylemedim diye böyle yaptın mı? Hayır.
Sese bak.
Ben ne bileyim yani Mehmet'in durumu, Sabri'nin durumu, Sabri'nin durumu, abi,
Vay be. Ananı sikeyim.
Sadece şu anda çocuğun evlat etmek istiyorum. Evet. Biraz güzel oldu. Ama biliyorsun
Granny nerede? Granny?
İyileşti. O yüzden orada bir ayrılık yaptı. Neyse. Ay bir mülayim. Mert de iyileşti. Bu sene doktora götürdüğü günleri de gördü. Hani babasını fotoğrafı. Oğlum söndürme şu şeyi. Ay pardon, yanlışlıkla oldu ya.
Sönmez bu şafak. İstiklal Marşı için dikkat. Aa, kapana kıstırdı. Hadi eyvallah.
Yine yanlışlıkla oldu ya.
Şimdi Sabri var. Onların gerekli evrakları kendine gidecek. Sonra doktor
Vay, arabaya bak.
Psikolojik bir şey gidecek.
Olacak bir şey senin bana ama o bari ama şimdi ben bilmediğim şeyi söylemek yok. Biliyor musunuz? Şimdi
O her seferinde İstiklal Marşı mı çalacak ama? Aküyü var. Aküyü var, aküyü var, aküyü var. Açıl.
Şu an yakından fotoğraf geçiyorsun biraz. Ama sakallarımı yollamak için kendimi zor tutuyorum doktor. Böyle bir şey. Hı. Nerede olursun? Enerji basarsan sanki olacak gibi. Gaza bas, gaza bas.
Arkadaşlar Türkçe konuşsa sırf onu uğraşıyorum.
Şu yaşarsın. Şimdi senin komşu döndükten sonra kimsenin kırklarına patlıcanın babamın bilmem mesafesi benim sonuçta.
İstiklal Marşı için dikkat.
Bir tane ben geri dönüyor yapmıştık.
Bakın. Tok. İsim vermeyeceğim. Telifi yeriz belki. Bu kim amına? Aa siktir.
Kırmızı
Teyze, teyze git teyze. Allah belanı vere. Allah belanı vere. Torunu torban yok mu senin? Git onlara şey yap sen. Çikolata mı yap. Aa baka girdi galiba mamam. Logar çıkış. Evet, bütün her şey var. Ve arkadaşlar kitabımızı da unuttuk. Bakın. Oynadığın için teşekkürler diyor. Yapımcıları göstermeye çalışacağım. Bizi rahat bırakırsa bu iblis. Şurada tablolar var bakın. Yahu teyze. Siktir git. Allah Allah. Vay. Çorumlu ama bayağı yapmış. Az siktir.
Okey,
Arkadaşlar gördü.
Yakaladım seni.
Ananın. Aa. Duydunuz mu? Ee? Ha.
Ne diyor? O portakal oyununda ve Real Sliderman Elias tam şey yapamam. Hatta bir dakika. Parlaklıktan da olabilir. Ha. Asiktir. Adanın mı? Arkadaşlar daha ben YouTube'da izlediğim kadarıyla patlıcan yaptım. Yiyecek mi diyor. Daha Müge Anlı'da falan var. Onları göstermeye çalışacağım. Bakın tok. Tok otomobilimiz yerli ve milli direksiyonda. Biraz durun bakayım. Bir duralım. Hiç konuşmuyor ki. Aman bakayım kaç tane kapan attı. Karpuz desenli.
Başının belası
Evet, gecenin sakinliğinde yürüyüş yaparken bir anda kafamdan vuruldum. Gözlerimi açtığımda bu evdeyim. Normal bir köylüye benziyor ama hiç de öyle değil. Tamamen çıldırmış durumda. Evinde gizli geçitlerinden tut, e, tamamen çık çikatörlerin ney? Ama hiç de öyle değil. Tamamen çıl çıl akütörlerin cesetlerine kadar e, kadar gizli şeyler var. Yer altındaki şeyden bile söz etmek istemiyorum. Ama alaka bu ninenin Selim Bey ile <laughs> bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü oldukça sade mi? Sade bir arabası var. Uzun lafı kısası dikkatli ol. Amına kodum bu kadar niye uzatıyorsun lafı? Biraz zor okuduk amına. Yazı karma karışıkmış. Yapan ellerine kollarına sağlık. Yapımcıyı bulursam aşağı etiketleyeceğim. Vay. Aga. Gökyüzüne bak. Bak. Ay dolunay da orada. Dolunay mıdır? Normal ay mıdır? Gerizekalı. Duydunuz mu?
Bugüne kadar iyi dayandım. Ama ne yazık ki kim vurdu gibi.
Duydunuz mu?
Sonu benim elimde olacak.
Bakın. Ben bu silahı bir tamamlayayım ya da Weapon Key bulayım. Şunu biraz bir öldürmemiz lazım. Şu anda oyunda herhangi bir hata göremedim ama. Yani bayağı güzel yapmış. Şuralara falan yani. Yani bayağı uğraşmış adam. Oyunun mo bu oyun mod, modu alalı yani yirmi beş gün oluyor. At bunu buraya. Hayda. Nerede la? Açıl amına koyayım geliyor. Örümceği çok merak ettik. Nerede? Örümcek gene aynı.
Ne işin var lan?
Direnç ver.
Bana bak lan. O kızı bir daha üzersen bitiririm seni. Sen ne diyeceksin lan? Hı? Ben zaten
Nere anahtar daha yirmi bir yamına. Iy, kötü oldu. Nasıl siktir.
Hangi kızdan bahsediyorsun sen bilmiyorum.
Benim bu key lazım ya.
I Q'su iki basamaklı sayılardan biri olduğunu biliyorum kardeşim. Ama kimden bahsettiğini anlamayacak kadar salak olmadığını da biliyorum.
Ama buradan çıkmasın da. Bu turu bitirelim arkadaşlar. Müziğin kapanma yolu var herhalde.
Sen o kızı herkesin içinde besledin lan.
Menüye hiç bakmadık çünkü.
Hı? Eski defterleri açmadın mı? Üzmedin mi kızı? Sevdin mi sen hiç onu? O kız senin için
Ananın şeyindeyim.
hepimiz.
Yukarıdakilerin şeyine bak, bulursun beni. Amına kodum nerede olacağım? Arasana evi işte. Gerizekalı.
İstanbul'da kapalı bir cezaevinde mahkumlar tarafından isyan çıktı.
Ananı sik.
İsyanın yetkililer tarafından kontrol altına alındı.
Nereden geliyor? Teyze.
Çok sayıda yaralı ve ölü olduğu bildiriliyor.
Teyze siktir git başımdan.
Haberlerle ilgili sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşacağız.
Teyze dede seni siksin.
Çabana koyayım.
Sakin ol.
Teyze, dede var ya götünde siksin.
Geldi.
Bu nerenindir? Ha, hatırladım. Spiderman. O salak oraya gitsin. Dur siktir. Ha siktir, ha siktir, ha siktir. Ananın amı, ananın amı çok güzel oldu. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Geliyor, geliyor. Geliyor, yaklaştı, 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 yaklaştı. Dedim, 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 dedim.
Yavaş.
Altıma sıçıyordum az daha. Ne yapacağım bunu? Götüme mi sokacağım ben? Evet, silahın son parçası. Aga nerede olduğunu da bilmiyorum bu piçin. Bak, buji. Arabanın hemen hemen her şeyini bitirdim. Ana, o çok kötü.
Direksiyondan biraz savaş.
Gel Granny.
Sen neleri atlattın, sen neleri atlattın, neler gördün, sen bana verdim, sen ben.
Ne kaldı? Buji kaldı. Ondan sonra burayı kapatıyorum. Arkada yakıt kaldı. Alın buyurun, Granny'e yakından bakıyoruz şu anda.
Bırakın da işimizi yapalım lan.
Ben de dönmediğimi bırakıyorum.
İyi olur, yardımcı olursan.
Bir yandan da televizyonda film vardı, ona gözüm kaydı.
Ne oldu?
Dikkat. Dikkat. Dikkat.
Ne var? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Dur. Çekil başından. Ha. Ya normalde bu kadar sabır benim ruhuma fazla. Bir tanıyorsun az çok. Ama işte şu aralar çok böyle mutlu olduğum için sen hiç atlama diyor. Tamam. Bana bak lan.
Aga salak salak şey çıkıyor ya. Arabayla kaçacağız.
Ailemin gözünden senin için bir damla yaş daha akarsa şerefim var ya.
İki dakika dolmadı herhalde ya. Doldu mu ki?
Eğer bu kızı biraz olsun seviyorsan uzak dur.
Biraz da Sevda gibi gitsin. Kendini temiz bir hayatsın. Kurtarsın kendini. Tamam. Sen senin kendini mesela. Ha? Ne olur.
Müge Anlı'yla tatlı sert yazıyor da net değil. Ben bunu ee, videodan şu ikinci sefer açacağız bir de bu oyunu. Şöyle bakın.
Sevmek kendi mutluluğundan önce onun mutluluğunu düşünmektir.
R S
Sevmek nedir biliyor musun? Onu kendinden çok sevmektir. Sevmek nedir bilir misin Araz Efendi?
bujiyi götüreceğim.
Sırf onun mutluluğu için ondan uzak durmaktır.
Vay. Granny'nin annesinin resmi yerine Mustafa Kemal Atatürk'ü koymuşlar.
Öyle demesin iyiydi zaten. Ben
Vah be. Aga helal vallahi.
Benim anlamadığım bir şey var ya. Bana soracağım.
Sikir git amına kodum.
Bu kız seni niye ilgilenmiyor? İki. Bu kızdan
Ortamızın tablosu düşmesin.
sen o kıza aşık mısın? Ha? Sen bu kıza aşık mısın?
O ananın amı. O ananın amı. Açtım Allah'tan ki.
Aşığım lan. Aşığım lan aşığım. Abinin aşığı.
Yine seni bir bulursam bu tüfeği şeyine sokacağım seni. Bir de var. Şaka dedim, şaka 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 şaka. Şaka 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 lan şaka lan, gelme gelme amına kodum, gel amına kodum gel. Hadi bu tüfeğin namlusunu bir sokayım sana. Amına kodum seni. Gel. Gelmişken remote kontrole de bakalım. Tüh, Allah belanızı vermez sizin abi. Allah cezanızı versin.
Yaman cezaevinde isyan çıktı. Onlarca mahkum hayatını kaybetti.
<clears throat> Ulan arkadaş nerede bu Granny ya? Neredesin? Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel ağzına bir tüküreyim gel. Bam! Kafadan. Çorumlu Granny. Çorumlu Granny. Çorumlu Granny seni. Oh, tüfeği de üstüne atıyorum seni. Belki uyanırsın falan dedim. Ne yapacaktım lan ben ha?
Yeni sezon heyecanı futbolun kalbi H T
Bujiyi alıp gidelim. Aga bir kar keyimiz kaldı padlock ile.
Abraham ve David transferleriyle taraftarını şimdiden heyecanlandıran Beşiktaş'ın hazırlık maçları H T
Logara. Bir dakika, logar için bir sopa eksik.
Kartıyla şifresiz olarak evinize geliyor. Kara Kartal'ın sekiz günde birbirinden keyifli dört maç.
Her yere de baktık. Ha, bakmadık. Hatırladım yerim, dur. Şeye gideceğiz, aşağı örümceğe ineceğiz.
on Temmuz Perşembe saat yirmi Beşiktaş Saint Pölten. on üç Temmuz Pazar
Hadi yeter.
Beşiktaş Admira Wacker. on altı Temmuz Çarşamba saat on dokuz otuz Beşiktaş Wolfsberger. on yedi Temmuz Perşembe saat on dokuz otuz Beşiktaş Petri Zalka. Tammy Abraham, Rafa Silva, Gedson Fernandes. Beşiktaş'ın yeni sezon öncesi test spikeriyim tüm maçları N T Spor'da.
Granny uyanmış. Spark Plug muydu neydi? Neredeydi lan o? Neyse.
Epi topu, beş ses.
Burada bari kesilsin yani.
Orman, harman ve
Örümcekte değişiklik var mı? Çünkü örümcek de Granny sayılıyor ya. Buralarda evet değişiklik var.
yaşam var.
Bakalım burada. Bunlar, burada bir değişiklik yok. Yani bir duvarlar değişmiş. Suyun rengi falan.
Günde Hattuşa'da ve
Puh!
tohum serpildi toprağa.
Aga bayağı güzel yapmışlar.
Medeniyetler büyüdü, kök saldı, el verdi bir sonraki zaman.
Duydunuz mu? Duydunuz mu?
Emek oldu.
Ben buraya baktım mı ki? Ha, bakmadım.
Kayboldu.
Daha gelelim buraya bir de bakalım.
Geçmişi geleceğe taşıyan köprü oldu.
Burada. İnşallah yakalanmayız.
Kimi zaman sır oldu toprakların sahasında.
Neydi la bu? Onu da bilmeyeyim la.
En karanlık, en kuytu yerlerde saklandı, göründü.
Bak.
Bir ses geldiğinde bin bir çiçek
Of, kulaklık var bir daha bu.
kimsenin şairi. Koskoca çınar ağacının da
Oğlum. Mehter Marşı mıydı bu?
hepsinin portakal oldu.
Ara kulaklıkla dinlerseniz. Bakın sesi vereyim size birazcık.
Kainat yaratıldığından beri kıymetimiz, kıymetimiz, kıymetlimiz her
Siktir. Solo bir bağımı yolluk yap. Açıl lan. Winch handle. Güzel.
Şirin, merak etme evdeyim.
Burada ama bu. Kanki. Bak hele. Neyse. Arkasını dönen gay. Hadi bakayım. Sıkıyorsa dön hadi.
Yollar sizi daha ulaşması istiyorsanız lütfen işinizi yapmaktan kaçın.
Bir dönmesi yok mu?
Dur bakayım. Şarkı bir yerden tanıdık geldi.
Şanslı olmayabilirsiniz. Daha yaşanacak onca güzel.
Sanki Üsküdar'a giderken diye bir şarkı vardı. Yok, hemen değiştik. Üç tane müzik var o zaman.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali bu yıl tam yirmi şehirde oldu.
Uf, uf, uf.
Adana, Manisa, Şanlıurfa, Samsun, Bursa, Trabzon, Van, Nevşehir, Erzurum, Çanakkale, Kayseri, Gaziantep, Konya, İstanbul, Malatya, Diyarbakır,
Ama çekerim kuyuyu. Kargıya çıkarsa biraz siktir olup gideceğiz diyecektim. Padlock key lazım. <clears throat> Padlock key lazım. Padlock, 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 padlock.
Festivallerde konserlerden sergilere, tiyatrodan opera ve bale gösterilerine, söyleşilerden atölyelere ve geleneksel sanatlara kadar binlerce etkinlik sizi bekliyor. Festivallere katılın, kültür sanatı doyasıya yaşayın. Ayrıntılı bilgi ve festival takvimi için kültür yolu festivali nokta com. Türkiye